Bir şey
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekiple Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hazır verin arkadaşlar ya.
Evet. Durun abi durun. Açıklama yapmamız gerekiyor şu anda.
Ya ben Yiğit, yani ilk önce herkes herkesi tanısın.
Açıklama açıklama.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Tamam mı? Hüseyin Alp'in YouTube kanalına.
Ya başla başla uzatma ya.
Ve
Hadi başlayın.
Ya başla.
Hazır verin hadi. Bak turnuvanın tadı tuzu kalmaz.
Arkadaşlar bu arada ben Yiğit.
kim kazanırsa buradaki kanalına abone olun.
Ya hazır hazır hadi hazır hazır.
Hadi hazır verelim.
Arkadaşlar benim adım Yiğit. Selim, Hasan, Hüseyin'i biliyorsunuz zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar biliyorlar beni.
Ya Hüseyin bu nasıl bir harita ya?
Gerçi, gerçi benim YouTube kanalım yok.
Aga be.
Aga be. Yedi, Selim yediyi bulamam.
Ben YouTube
Ya dur.
Yediyi bulacağım.
Hayır, ilk önce kutu kasın.
mi olsak? O zaman Yiğit ben sana sıkmıyorum, sen de bana sıkma.
Tamam, kimse kimseyi sıkmıyor. Hüseyin abi şunlar benim.
Şu hayır, üçüne dokunmadın ama.
Benim.
Benim bunlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı asla unutmuyoruz.
Hayır Hüseyin'e sıktım. Sen ne yapıyorsun?
Lan vurma. Hasan vurma.
Vurma Hasan, Hasan vurma.
Vurma.
Sen ne
Hasan vurma, vurma.
Kutu diyor, sen ne anlıyorsun Hasan?
Evet Hasan dışarıda altı öldü.
Gelin gelin. <laughs>
on iki yükü kasmış Hasan, herkese yargı dağıtıyor ama bu haksızlık.
Lan o zaman ben sebzeyle keyimi seçerim.
Haksızlık bu.
Haksızlık abi, ben en güçlü karakterimi seçiyorum. Ve kendi haritamı seçmiyorum.
Ne ya? Yükleri çaldım. Herkes El Primo alsın.
Herkes El Primo olsun.
Ben zaten El Primo'yum oğlum.
Ben El Primo olmak istemem.
O zaman
Taş
Kanka.
şu an herkes gibi alsın.
taşkını diyorum.
Herkes en prim olsun tamam. Ben Edgar alacağım.
Ben
Herkes Dynamike alsın, Dynamike.
İlla almak zorunda
Herkes,
abi herkes herkes iste herkes istediği şeyi seçebilir bu arada.
değiliz ki. İstediği
Ben
Tamam.
karakteri seçsin.
aynen.
Tamam hadi o zaman.
Hadi bakalım.
Hazır.
herkes hazır versin.
Ben dur ben yıldız gücü seçiyorum.
Evet.
Ha, tamam.
Ben vallahi hiç yıldız gücü falan seçmiyorum şu anda.
Başlıyoruz.
Bam bam dalıyorum. Yemin
Hangi kim hangi karakteri aldı söylesin.
Ya Hüseyin bir de bir farklı. Hayır kimse ne aldığını
Ee, ben
Seni.
söyle. Herkes bot yediği bulacak.
İlk önce kutu kasın bu arada. İlk önce kutu,
ilk önce
Herkes bot yediği bulacak.
öncelik kutu.
Selim sıkma bana, herkes bot yediği bulacak. Selim.
bunu bana bıraksana. Hasan bunu bana bırak.
Aynen. Bir dakika çık çık.
Benim sıfır yüküm var.
Kanka çık. İki saniyede kırayım onu çık.
Aslında kırdın.
Arkadaşlar a, troll yapıyorum şu anda var ya. Şu anda ortadaki kutular benim.
Herkes yük kastı yük.
Dikkat edin çünkü şu anda
Ortadaki kutular benim abi. Hepsini aldım.
Öyle bir şey yok kardeş.
bize de bırak.
Öldürmeye başlayalım.
Hayır yani üç kutu kaldı.
Gel bot yedi.
Öldürmeye başlayalım.
Hayır dur, kutu ilk önce. İlk önce öncelik kutu.
Ya abi bana versenize.
üç.
Allah. Herkese sıkıyor.
Hasan sıkma, bekle.
Herkes herkese sıkıyor, bu ne? Oğlum ben bir yük kaldım.
Oradasın.
Bir yük kaldım ben.
Hasan sıkma.
Oğlum ben sekiz yüküm bana, ben bir tane vurursam öldün Selim o.
Vallahi bilmiyorum. İyi olan kazanacak bu oyunda. Çünkü zaten şu anda aramızda en iyi oynayan kimse şu anda belirli değil. Hasan bana sıkma bak. Gözünü seveyim.
En iyi oynayan benim. En çok kupa bende.
En çok kupayla en iyi oyun olmuyor yalnız.
Aa. Hayır.
Evet.
altı yüz yirmi yedi kupa kralım var.
Öyle bir... Ah!
altı yüz yirmi yedi kupa kuralı mı? O nereden çıktı Hasan? Salladın değil mi? Oğlum Selim bak kaçma.
Bak hesabıma bak.
Fizik deneylerine göre altı yüz yirmi kupa olmayan arkadaşlarımızda
Kaçma savaş.
Adamlar nerede?
sorunlar görülmektedir.
Oğlum neredesiniz?
Ben şu an
Oğlum bir yerde öleceksin ya Selim.
Bir saattir armut gibi dolanıyorum.
Hüseyin, Hüseyin beni sıkıştırdı şu anda.
Ya gazda öleceksin?
Hadi. Öleceğim abi, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Anam! Lan Yiğit.
Öleceksin. O üç kişi kaldı. Kim öldü lan?
Ya Yiğit birinci oldu.
Şansı yaşıyoruz.
Lan hayır be, öldüm be. Üçüncü oldum
Yiğit dal
Aga be.
aga be.
dal.
Yiğit sen en son
Öldü.
Yiğit birinci abi.
mu öldün? Kim öldü en son?
Yiğit tek attı tek.
Yiğit direkt birinci oldu.
<laughs> Ben tek attım.
Adam çok iyi oynuyor ya.
Aa Yiğit, Yiğit kazanmışsın bakıyorum.
Baktın kazandım.
Kazandın he.
Yalnız, yalnız bir taktiğimiz var.
Kralımın kupasına baksın herkes.
Hüseyin Alp'in görüntüsüne göre yani.
Hayır, görüntümü açarsam videodaki görüntü gider.
Kralımın kupasına bakın. Yalan söylüyor mu bakın.
Bizim sesimizi alıyor mu?
Herkes uzak karakteri alsın.
Video bizim sesimizi alıyor mu? Video bizim sesimizi alıyor mu?
Herkes uzak karakter alsın. Kimse yakın karakter almıyor.
Ne alıyorsunuz?
Herkes
Ya herkes yapsın ya.
Bakmıyor.
Karışık karakter almaya.
Valla ben şu anda e, bir tane karakter aldım. Hangi karakter?
Arkadaşlar bu arada sekiz bin yüz elli bir kupayım.
Ne alacağız ne? Daryl alalım. Daryl mı alıyoruz?
Burada kulübüm var.
İstediğiniz karakteri alın.
Burada da arkadaşlık atabilirsiniz.
kulübün adı, bu arada kulübün adı ekip. Şimdi Hüseyin göstersene adını kulübün.
Gösterdim gösterdim.
Görüyorsunuz burada yazıyor ekip, üç tane ünlem, hepsi birleşik büyük.
Ama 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 on bin kupa olanlar girebiliyor sadece. Aramızda sadece iki kişi on bini geçiyor. Saçma olan olaylardan birine hoş geldiniz. <laughs>
Ee, hoş
Beni başkan
Aa Hasan
geldiniz.
yardımcısı yapın.
katıldı.
O bizim kulüp abi altmış bin dokuz yüz on sekiz oldu.
Hayır arkadaşlar, bir de
Herkes hazır desin.
bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ee, bir de kulübümüze giren arkadaşlar, rütbenizin yükseltilmesini istiyorsanız haftada en çok kupa kasan kişi olmalı.
Selim tamam sus yeter ya.
Ya Hasan be.
Ya Hüseyin abi YouTube kanalı var, sen konuşuyorsun en çok.
Kuralları çiğneme. Yiğit bak vurmak yok. Tamam mı?
Ama ama
Vurmak yok.
Selim bana vurma.
otomatik atıyorum. O yüzden vuruyor.
Tek atarım kafana.
Orada
O zaman oto atma.
Selim. Ne vuruyorsun lan, gel lan seni öldürürüm bak. Değil. Kutularıma gelme.
Oğlum ben direkt ortadakine
Ben Selim'i öldürüyorum.
Biraz
daldım he.
Selim'i öldürüyorum ben.
öldürmeye çalış.
Hayır, ilk önce kutu kasılmalıdır.
Öldürmeyin beni abi.
Bu kurallarından biridir abi.
Pardon pardon, otomatik sıktı, otomatik sıktı. Bana bırak o yükü. O yükü bana bırak. Gel lan. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum dostum.
Oğlum kaç yüksünüz? Ben sekiz ve Edgar'ım.
Sıfır yük. Sıfır yüküm.
Aga be. Şimdi hepinizi öldüreceğiz.
Oğlum bana bırakmıyorlar ki. Kimse bana bırakmıyor. Oo, arada çok fena savaş dönüyor burada.
Gariban Selim. Gariban.
ya canı çok az kalmıştı ya.
Öldürün arkadaşlar, öldürün. Geliyor.
Kanka Hüseyin'i
Yiğit öldün mü, yazık aga be.
Hüseyin Alp bana atarsa yani
on yüküm bak. Dalmayın bana. Dalarsanız öldünüz bak. Aks basıyorum.
gebereceğim orada ben.
Ulti atarım.
öldürdün.
Oğlum bak hepiniz
Ölürsün Selim.
Hasan sen bunu öldür.
abi bana bir tane bile kutu gelmiyor.
Öldürüyordum. Seninki full, benimki bir seviye falan.
Oğlum ilk birinci olmak istiyorum lan.
Hasan alırsın.
Bir şey söyleyeceğim, bana hiç kutu bırakmıyorsunuz. Hasan beni öldürmeye çalışıyor. Ben onu öldürmeye çalışıyorum.
Ya hızlı ka- karakteri seçiyor, hemen alıyor.
Oo, yedi yüz kırk bir can aldı Hasan.
Hadi bakayım.
Ama ikinci aldım, bu da
Oo, Hasan
Aa,
iyi.
Hasan aldı. Hasan aldı bu sefer.
ne oldu?
Ben
Gözlerim doldu.
Aga be.
Hasan kaç seviyeydi?
Hüseyin Alp hani alırdın, ne oldu?
Abi artık
on iki de hiç yükü yemedi mi?
Hasan sen kaç seviyeydin?
Benim mi? Buğulum mu?
Aynen.
Oğlum beni kışkırttınız lan bak şimdi.
Bir bakayım.
Şimdi hepinizi yiyeceğim.
Bu seviye beyler.
Buğulum yedi seviye.
Kaç?
Yedinci seviye.
İşte biliyordum alırdın. Ben hem aksesuar basmıyorum hem benim seviyem az.
Hem benim de bulum yedi seviye.
Başla.
Kim tartışıyor bakayım?
bir şey söyleyeceğim.
Hüseyin Alp ağlama.
Bir şey söyleyeceğim.
Ağlama.
Bir normalce bir durun arkadaşlar. Turnuva yapıyoruz.
Bu benim, bu benim.
Bu benim olsun.
Bu benim Selim, git.
Bu benim olsun. Bu benim olsun.
Hayır benim. Ben vurdum ilk önce. Lan ne vuruyorsun oğlum?
Tamam, bir kere vurdum. Bir kere vurdum sana.
Oto basmayın arkadaşlar.
Kutumu aldım.
Abi ama bak bol yüklü bir harita açın. Gözünüzü seveyim yani. Bu ne ya? Bana bir tane düşüyor şuradan.
Ya bu
Hüseyin sekiz tane.
Hasan ne oldu? Hasan.
Vurma olayı açılsın.
Hüseyin abi yemin ederim seni fena öldürürüm bak. Ya ne
<laughs>
Vurma olayı açıldı mı?
vuruyorsun?
Vurma olayı açıldı mı?
Oğlum, Hüseyin abi ecelin geliyor Hüseyin abi.
Bak
Vurma
şu benim
ayva yedim abi.
olayı açıldı mı? Vurma olayı açıldı mı?
Abi ayva yedim. Yiğit. Özür.
Çık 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 çık.
Bak oraya atıyor multiyi.
kusura bakma, otomatik.
Yine gelecek.
Özür dilerim.
Otomatik otomatik.
Onu öldüreceğim.
Neredeyim?
Gelsin bir öldüreyim onu.
Hasan,
İndirdi.
Ee, şurada.
Hasan.
Alo.
<laughs> Çok zor bu.
Hasan kaç.
Yiğit bir, bir tane vurabilir miyim?
Hüseyin, Selim, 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 Hasan vurma.
Ulti için. Tamam. Dur dur.
Abi bunlar anlaşmalı.
Selin.
Anlaşmalı gelmiş hepsi.
Ne oldu? Sen bana vuruyordun ya. Ulti atıyordun. Merhaba.
Ya neden ben diğer karakterlerde iyi değilim acaba lan?
Merhaba arkadaşlar.
Gel Selim gel. Gel gel. Gel lan gel. Gel canım gel.
Bu ne ya? Bu ne abi?
Yiğit benim hareketi yapacak mı?
Abi şu anda önde getiren iki kişi var. Hep bizi alıyor.
Hasan mı Yiğit mi? İkisinden biri daha güçlü. Biri altı, biri beş.
Hadi bakalım.
Ama Hasan'ın da canı az. O Yiğit üç bin üç yüz kırk.
Oo Yiğit. Yiğit'in canı çok az kaldı.
Ne oldu?
Benim canım az kaldı.
Şu anda
<laughs>
Aga Yiğit ikinci olmak da iyidir biliyorsun. Lan ben hiç
Ya
Yok ya, ben bu
birinci olamadım.
hepiniz iyiliyor olun. Düzgün
oynayamam abi.
arkadaşlar e, şimdi e, anlayamayanlar için anlatıyorum tekrar.
karakter alın.
Yiğit bir kere kazandı. Hasan iki kere kazandı. E, Hüseyin Alp ve ben e, sıfır kazandık.
Yani hiç kazanamadım.
Ben, ben bu karakterle çok iyi
<laughs>
Biz hiç kazanamadık abi.
oynuyorum. Ben bunu oynayacağım.
Hüseyin Alp en azından ilk üçe falan girebiliyor. Ben zar zor ilk üçe giriyorum. En azından Hüseyin Alp
Herkes hazır desin.
savaştı.
Hüseyin abi en sonunda
Ben ilk ikiye giriyorum.
Evet.
Hüseyin abi bot yedi aç. O bot yediden çektireceğiz o bot yedi.
Evet.
<laughs> Ya.
O bot yediye çektireceğimiz var bizim Yiğit.
O bot yedi. Ne alacaksınız o bot yediden? O bot bot oğlum, bot o bot.
O biz fena gurur oynadı.
Ha işte. Bu sefer abi herkesi öldüreceğim.
Herkes gururunu be.
Vurma. <laughs> Vurma. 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 Bir dur.
Çekil.
Oğlum bu sefer hepinizden intikamımı
Vurma.
Git.
alacağım şu.
Git.
Vurma Hasan.
Git.
Hasan vurma.
Hasan yine herkesi öldürmeye çalışıyor bu arada.
Tamam tamam ya şakadan vuruyorum dur.
Kim dört yük? Hatta ben beş oldum. Oo Yiğit. Almışsın.
Oo bak şuradaki kutu benim. Şu anda Yiğit'le ikimiz beşiz. Ben altı oldum, o beş oldu.
Vurma.
Hasan vurma vurma.
Vurun be güzüm.
Vurma vurma vurma.
Selim vurma. Selim vurma.
Tamam tamam, özür dilerim özür dilerim.
Selim bak sen şuradakini alabilirsin.
Ama
Oğlum ne vuruyorsun Hasan?
Hasan vurma diyoruz. Yiğit ne yapıyorsun öyle?
Oğlum.
Ya kutular bitti, kutular daha ne?
Öleceğim ben.
Çık çık hemen çık. Kaç kaç çok zor. Öleceğiz abi direkt. Ya ay! Bu ne abi? Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Yiğit vurma tamam mı? Yiğit sakın, sakın vurma.
Yok. Tamam vurma.
Çünkü Hasan hepimizi yıkıyor şu anda.
Hasan Piper'la Piper şov yapıyor resmen.
Ben öldürdü beni.
Ama Hasan'ı yakınınıza alırsanız öyle öldürürsünüz ki. Hasan, Piper'lar çünkü yakından hiç vuramıyor.
Selim bana
Bile bile öldüm.
Aldım, aldım, aldım arkadaşlar.
Bile bile.
Oo, Selim birinci oluyor.
Sonunda.
Aferin be Selim.
Ya bile bile öldüm, bile bile.
Ya yakından vuramazdın zaten Hasan.
Ben bu winimi Yiğit için aldım.
Kabul et artık.
Ben bu winimi Hüseyin ve Yiğit için aldım arkadaşlar.
Şu anda bir videonun sonu.
Bu winimi Hüseyin ve Yiğit için aldım.
Herkes bot yedi açmasın. Kimse bot yedi açmasın. Herkes hazır desin.
Bot dediği mi açıyorum?
Hayır açma.
Evet.
Tamam.
Hayır.
Ya bir daha kel açacağız, onu alacağız. Hadi herkes hazır desin.
Bir dakika, karakter seçiyorum.
Hadi Hasan, Hasan o. Hmm, doğru dedin.
Ha, sen ne seçtin?
He tamam. Hadi.
Yiğit takım olalım lütfen.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Hüseyin abi Rosa almış. Hüseyin abi Rosa almış. Görünüyor ekranda.
Sağ tarafta Brawl Stars ikinci bölümüm, sol tarafta da Brawl Stars birinci bölümüm. Hadi bay bay.